Büyükşehir Belediyesi iklim değişikliğinin yaratabileceği kuraklık tehlikesine karşı peyzaj çalışmalarında suyun en az düzeyde kullanılmasına yönelik çalışmalarını sürdürüyor.
Kurakçıl peyzaj uygulamalarımızı kent genelinde yaygınlaştırıyoruz. on dokuz ilçe ve dokuz yüz on üç mahallede sorumluluk alanımız bulunmaktadır. Yeşil alan sorumluluğumuz yaklaşık olarak üç milyon beş yüz bin metrekaredir. Kurakçıl peyzajda su tüketimi az olan ağaç, çalı, çim türleriyle çalışıyoruz. Aslında dolomit, ağaç kabuğu gibi malzemelerimizi toprağın üzerine malçlama şeklinde yapıyoruz ve topraktan buharlaşan su miktarını azaltmayı, önlemeyi planlıyoruz. Kent genelinde sulama verimliliğini arttırma çalışmalarımıza devam ediyoruz. Akıllı sulama sistemlerine geçtik. Bölgelerde kullanılan su miktarını azaltıyoruz ve sulama verimliliğini arttırıyoruz. Ağaçlandırma çalışmalarımızı iklim değişikliğine uygun ağaçlarla yapıyoruz. Bölgenin ihtiyacına uygun olan, su ihtiyacı az olan, kuraklığa ve tuzluğa dayanıklı olan ağaç türleriyle çalışıyoruz. Isı adası etkisini azaltmaya yönelik budama çalışmaları yapıyoruz. Sıcak iklim çimlerini yaygınlaştırıyoruz. Özellikle kurakçıl peyzaj gibi alanlarda en çok kullanılan unsurlardan biri çim türleri. Bu amaçla da en fazla Zoysia ve San Agustin gibi çim türlerine yer veriyoruz. Türkiye'de de ilk defa belediyemiz tarafından kendi üretim alanlarımızda bulunan çim türlerimizi ve rulo çimlerimizi kullanıyoruz. Son altı yıl içinde de kendi üretimimiz olan çimlerimiz ile yaklaşık olarak yedi milyon altı yüz bin T L kadar bir tasarruf sağladık. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak sorumluluk alanlarımızı giderek güzelleştirmeye devam ediyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.